İnfo Yatırım sunar.
Selamlar, ben Emrah Lafçı. Bana Fonları Anlat serimize hoş geldiniz. Bu seride nasıl yatırım yapılır, yatırım fonları nelerdir, yatırım fonlarına yatırım yaparken nelere dikkat edilir, onları göreceğiz. Aynı zamanda Türkiye'de ve dünyada gelişen makroekonomik olaylar, bu olayların her hafta yatırım enstrümanlarımıza, yatırım fonlarımıza etkilerinin ne olacağını birlikte göreceğiz. Ve bunu sadece bir fon ve makroekonomi programı olarak görmeyin. Aynı zamanda İstanbul'un çeşitli yerlerini gezip hem İstanbul'un sokaklarını, caddelerini arşınlayacağız hem de yatırım perspektifi kazanacağız.
Buluşma noktamıza hoş geldin.
Selamlar.
Abi bugünkü buluşma noktamız da yani bakar mısınız?
Seçiyoruz özellikle.
Evet. İstanbul'un en güzel manzaralarından birindeyiz. Neredeyiz?
Beşiktaş'tayız, Kadıköy İskelesi'ndeyiz. Ne sağ olsun.
Tarihi İskele'de de galiba şu anda bir tadilat var.
Evet, orada da tadilat var.
Evet abi, gündem yoğun.
Evet, gündem yoğun, bir hafta oldu görüşmeyeli.
Bir haftada da sen kapmışsın şifayı.
Bu <laughs> biraz, çok da değil.
Benden kapmadın.
Yok, evet, senden kapmadım. Özellikle fonlarla ilgili güzel sorular geldi. Onların bir kısmını ben bugün cevaplayacağım. Teknik anlamda da hakikaten merak edilen şeyler var mı? Bir de gündemi değerlendireceğiz. Bugünkü, geçen hafta konumuz para piyasası fonlarıydı. Bu hafta hisse senedi fonlarını biraz konuşacağız. Ama dediğin gibi öncesinde belki bir gündemi toparlamakta fayda var. Bu haftanın en önemli konusu kesinlikle açıklanan enflasyon rakamlarıydı. Yıllık 47'nin üzerinde geldi.
Yine 3 farklı yerden enflasyon rakamı geldi abi.
Ben TÜİK'e bakıyorum abi. Çünkü zaten yani şöyle 2.24 TÜİK'in enflasyonu, İTO'nun enflasyonu 3'ün biraz üzerinde, ENAG'ın enflasyonu da 4'ün biraz üzerinde. Sonuçta bunların hepsi çok çok yüksek enflasyonlar ve bizim için önemli. Beklentilerin de biraz üzerinde geldi. Hatta biliyorsun bizim finansal piyasalar için özellikle en önemli şeylerden bir tanesi faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağı konusu. Bu enflasyonun yüksek gelmesi aslında bence faiz indirimlerinin Aralık'ta başlamayacağını gösteriyor. Ama bir şekilde piyasa sağdaki soldaki başka göstergelere bakarak oradan bir umutlandı. Hatta işte biz bugün Perşembe itibariyle, bugün ayın 5'i herhalde değil mi? Perşembe itibariyle bunu çekerken aynı zamanda şey de yayınlandı.
Evet, bugün ayın 5'i.
Mevsimsellikten arındırılmış veriler vesaire de yayınlandı. Onlarda da hala enflasyonun yüksek olduğu görülüyor. Dolayısıyla bir kere bana göre Aralık'ta faiz indirimi teknik sebeplerle yapılacaksa o ihtimal ortadan kalktı. Enteresan bir şekilde de borsanın bundan kaynaklı olarak satış yemesi gerekirken yemedi. Demek ki yükselme niyeti var. Biliyorsun yükselme niyeti olduğu zaman bahane arar. Geçen haftanın en fazla kazandıran finansal enstrümanlarından bir tanesi Borsa İstanbul'du yine.
%2,5'a yakın bir yükseliş var ki haftalık %2,5 gayet iyi bir rakam. Ve son şöyle bir aylık falan baktığımızda %10 ile 15 arasında bir yükseliş olduğunu görüyoruz yine borsada. Ama 6 aylık baktığımızda durum çok kötü.
Çok da iyiydi. Bayağı kaybettirdi çünkü son 6 ayda.
Yani o evet son bir haftadaki bir aydaki toparlanma o 6 aydaki kaybı tam olarak bertaraf etmiş değil. Bugün hisse senedi fonları konuşacağız ya. Onun için borsadan özellikle bahsediyorum. Çünkü hisse senedi fonlarının ana amacı Borsa İstanbul'un artışının üzerinde bir performans sergilemek.
Işıklarda geride kaldın, ezilmememiz lazım.
Evet, çarşıya girdik.
Çarşıya girdik.
Beşiktaş çarşıdayız. Kartal heykeline doğru yürüyoruz. Bir taraftan da Karadeniz dönercisine doğru yürüyoruz aynı zamanda.
Evet. Heyecanlı mıyız?
<laughs> Heyecanlıyız.
Ama Karadeniz dönercisi için sabah erken daha.
Erken erken, evet.
Bugün önemli bir gün.
Evet, Bitcoin 100 bin doları geçti. Şimdi bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi biliyorsun Trump'ın kripto paralar lehine seçim vaatleriydi. Elon Musk'ın bu konudaki şeyi var zaten. Aynı zamanda J.D. Vance'in de biz başkan yardımcısı bunların lehinde olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan da Paul Atkins SEC başkanı olarak atanacak. Yani ne demek istiyorum? Türkiye'deki SPK gibi düşün. Buraları regüle eden kurumun başına Gary Gensler vardı. Onun yerine Paul Atkins atanacak ama şunu da hatırlatalım. Bu Gary Gensler dediğimiz adam da zaten kriptolarla ilgili önemli bilgileri olan ve geldiğinde hani bunun derslerini veren üniversitede falan bir adamdı. Geldiğinde biraz umutla bakılmıştı ama sonradan bu işleri çok aşırı regüle etti vesaire vesaire konuları çok detayına girmeyeyim. Bu atamayla beraber ciddi bir alım geldi Bitcoin'e. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Trump seçildiğinden beri Dogecoin %152 artmış. Bak bir aylık süreden bahsediyorum.
Ama orada Elon Musk'ın da efekti var.
Tamam. Tabii ki var. Bu MicroStrategy %78, Coinbase %71, Bitcoin %46 bir aylık rakam. Tesla %42, bankalar, deregülasyon bankalara yaramıştı biliyorsun. %11, S&P %5.4 yükselmiş. Diğer taraftan da bakıyorum mesela Çin borsaları %7.2 düşmüş. Bizim borsanın gidişatı da homojen değil. Yani bütün sektörler aynı anda yükselip aynı anda düşmüyorlar. Özellikle pozitif ayrışan sektörler var. Bu sektörlerdeki hisseleri kendi portföylerinde barındıran fonların daha iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Çünkü her fon yöneticisinin kendine göre bir stili tarzı var. Mesela bu hafta yine işte bankacılık, gayrimenkul yatırım ortaklıkları özellikle faiz düşüşünden olumlu etkilenecekleri için yine olumlu ayrıştılar. Tabii burada faiz düşüşü gelir mi gelmez mi konusu bir soru işareti.
Kurla ilgili de birkaç şey söyleyelim. Merak ediliyor. Bu hafta yine Merkez Bankası'ndan açıklamalar vardı Başkan Yardımcısından. Belli ki dolar öyle çok çok yükselmeyecek. 2025'te de bu politika sürdürülürse TL'nin değerli kalacağı bir yıl olacak gibi gözüküyor. Evet, şimdi bu haftanın konusu hisse senedi fonları, hisse senedi yoğun fonlarından biraz bahsedeyim. Oturunca da biraz detaylarına bakarız her hafta yaptığımız gibi. Belli şemsiye fonlar vardı. Bunlardan bir tanesi para piyasası fonlarıydı. Geçen hafta gördük. Borçlanma araçları, kıymetli maden vesaire var. Onları konuşacağız ama bu hafta konumuz hisse senedi fonları. Bunlar kendi içlerinde %80 ve daha fazla, toplam portföyün %80 ve daha fazlasını hisse senedi olarak bulunduran fonlar. Demek ki bir kere bunların riskli yatırımlar olduğunu söyleyelim. Hisse senetleri volatildir. Ana paradan kaybetme ihtimali söz konusudur. Ama çok fazla hisse senedi fonu var. Bu hisse senetlerinden bazıları yerli, bazıları yabancı olabilir. Dolayısıyla bunu bilmiyoruz şemsiye fonunun içerisinde. Fakat şöyle bir kural var. Eğer %80'den fazlası Türkiye'deki şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapıyorsa buna hisse senedi yoğun fon diyoruz. Bunda stopaj sıfır. Diğer fonlardan çok önemli bir farkı var. Hisse senedi yoğun fonlarda stopaj sıfır. Dolayısıyla bu avantajı dikkate alarak yatırımcının yatırım yapması önemli. Şimdi hisse senetlerinin içinde de hisse senedi yoğun fonlarda da bazıları endeks fonları. Yani ne demek istiyorum? Mesela bist 30, 30 tane büyük hisse senedinden oluşan bir endeks ya. Bu endeksi taklit eden yatırım fonları var. Ya da işte sürdürülebilirlik ya da bankacılık. Gel şuradan geçelim. Bu fonlar dışında bir de portföy yöneticisinin kendi mantığı içerisinde, kendi mantalitesi içerisinde yatırım yaptığı fonlar var. Burada portföy yöneticisinin kim olduğu çok önemli. Geçen hafta ne demiştik? Para piyasası fonlarının kimin yönettiğinin o kadar büyük önemi yok. Çünkü getiriler birbirine çok yakın. Ama hisse senedi fonları böyle değil. Birçok hisse senedi var. İşte 550 tane. İçinden istediğini seçebilir ve oraya koyabilir. Ha, burada önemli bir yere geldik şimdi işte. İçinden istediğini seçebilir dedim ama o kadar da serbest değil. Serbest fonlar dışındaki fonlarda, hisse senedi fonları olsun, katılım fonları olsun, değişken fonlar olsun. Bunlar da diyor ki mevzuat, sen bir portföyün içine toplam portföyün %10'undan fazlasını tek hisseye yatıramazsın. Yani diyelim ki Turkcell %9, %10 onun içinde. 11 olmuyor. Bir de diyor ki eğer bir tanesi %5'in üzerindeyse payı, sen onları alabilirsin. %5'in üzerine çıkabilirsin ama bunların %5'in üzerine çıktığın toplam portföyün %40'ını geçmemesi lazım diyor. Bu detayı niye anlatıyorum? Çünkü bu aynı zamanda sana mecburen risk yönetimi yapmayı beraberinde getiriyor. Çünkü aksi takdirde ne olacak? Sen %60'ını %70'ini gidip emlak konuta koyarsan, onun fiyatı düşerse bu sefer O çeşitlendirmeyi yapmamış olursun. Zaten fonların ana özelliği ne? Çeşitlendirme yapabiliyor olmak. Dolayısıyla bu kural sadece hangilerinde yok? Serbest fonlarda bu yok. Serbest fonlarda isterse portföy yöneticisi portföyün tamamını tek bir hisseye yatırabilir. Bu hisse senedi fonları, hisse senedi şemsiyesinin altındaki fonlar TEFAS'ta işlem görmek zorunda. Dolayısıyla geçen hafta anlatmıştık. Bir aracı kurumun, yani biz mesela bizim sponsorumuz Info Yatırım'ın Infox'u üzerinden bugün mesela yapacağız. İş portföyün yönettiği bir hisse senedi fonunu da alabiliyoruz. TEFAS'ı bir pazar yeri demiştik ya. İşte demek ki TEFAS'ta işlem görüyor. Bu önemli. İkincisi de burada işlem gördüğü için her ayın ilk 6 iş günü, yani 6. iş gününe kadar, sonuna kadar bu fonların kendi portföylerinde hangi hisselerin, hangi varlıkların olduğunu kamu aydınlatma platformuna açıklaması lazım. Demek ki biz bunları ne yapıyoruz? Bu analizi yaparken TEFAS'tan bir kere görebiliyoruz. Bugün ben başka bir şey daha göstereceğim size. Info Yatırım'ın Fon Analiz diye bir platformu var. Orada neyi görebiliyor? Hem kıyaslamasını yapabiliyorsun diğer fonlarla ve diğer yatırım enstrümanlarıyla. Daha da önemlisi o portföyün içinde hangi hisselerin olduğu, geçen ay hangi hisseler vardı, bu ay hangileri azaldı, hangileri arttı onları görebiliyorsun. Bunları görmek sana ne sağlıyor? Ona bakarak sen o fonda yer almak istiyor musun, istemiyor musun ona bakıyorsun. Bir de hisse senetleri uzun vadeli yatırımlardır. Bunların performanslarına bakarken 6 aylık, 1 senelik, 3 senelik, 5 senelik periyotlarda fonları birbirleriyle kıyaslamak, ona göre seçim yapmak lazım. Tabii unutmamak lazım ki gelecek geçmişin bir tekrarı olmak zorunda değil. Onun için başka analiz yöntemlerini de belki hesaba katmak lazım. Diğer önemli bir şey de yönetim ücreti diğer fonlara göre daha yüksektir hisse senedi fonlarında. Çünkü ne gerektirir? Bir uzmanlık gerektirir, bir uğraş gerektirir. Artı alım satımlarda da ne var? Bir taraftan da komisyonlar ödeniyor. Bunlar da önemli maliyet unsuru. Bir şey daha söyleyeceğim. Valör meselesi önemli. Yani ne demek valör meselesi önemli? Hisse senedi fonlarında genelde alışlarda T artı 1'dir, satışlarda T artı 2. Şunu söylemek istiyorum. Bugün saat 1.30'a kadar emir verdin. Bugünün gün sonu fiyatından ertesi gün alım yapabiliyorsun. Bugün 1.30'dan sonra emir verdin. Ertesi günün sonundaki alım fiyatından bir sonraki gün alabilmiş oluyorsun. T artı 1 bu. T artı 2 de satışı da ancak bunun bir gün daha ekleyerek düşünsünler. Onun için bana para lazım, hadi fonu sattım, hemen para hesabıma gelsin gibi bir durum söz konusu olmuyor. Hisse senedi fonlarında bunu da dikkate alsınlar. Tabii ki eğer fonun içinde yabancı hisse senetleri fazlaysa, ki onları başka şeylerde konuşacağız, bu valör 3 güne 4 güne kadar çıkabiliyor. Onu da söyleyelim.
Kahvaltı mı edelim, döner mi yiyelim? Bugünün en büyük yatırım sorusu bu. Midemize yatırım.
Evet, benim favori dönercimin önüne de geldik böylece.
Bu sadece senin favori dönercin mi? Çok emin değilim ben.
Sadece ya benim favori dönercim. Birçok dönerin büyüklüğünden birçok kişinin de favorisi olduğu belli zaten.
Dayanamayıp içeri gireceksin değil mi?
Merhabalar, kolay gelsin.
Evet abi, güzel yemeğimizi yedik, oturduk. Şimdi bir kahvemizi içerken sen bana şu hisse senedi fonlarını bir güzel finalize edersen sevineceğim.
Evet. Evet, anlattık zaten detaylarını, örneklerini verdik. Önümüzdeki bölümlerde de zaten farklı farklı hisse senedi yoğun fonları, hisse senedi fonlarını konuşacağız beraber, açacağız. Bugün seçtiğim İş Portföy'ün TI2 hisse senedi fonu ve bu fonu da TEFAS'a açık olduğu için daha önce söylediğim gibi Info Yatırım'ın Infox uygulaması üzerinden de alabiliyoruz. Biliyorsun orası bir pazar yeri gibiydi. Sadece almakla kalmıyoruz. Aynı zamanda analizini de yine uygulamanın içinden yapabiliyoruz. Bir de tabii herkesin ulaşabildiği TEFAS var. Onun üzerinden de fonun içeriğinde neler var onlara bakıp analiz yapıp nasıl fon seçilmesi gerektiğini şimdi göreceğiz. Gel abi bak sana da göstereyim telefondan bu işler nasıl yapılıyor. Evet, her zamanki gibi uygulamamızı açıyoruz, Infox'u. Burada fon getirilerinden bizim istediğimiz, aradığımız fon hangisi? Biz hangisi olduğunu şu anda biliyoruz. TI2 İş Portföy Hisse Senedi TL fonu. Ve niye bu fonu seçtik? Çünkü hem fon toplam değeri çok yüksek. 7 milyar liraya yakın bir fon var burada. Yani para var. Infox'ta bunu görebiliyoruz. Bir taraftan da 40 bine yakın kullanıcı var. Aynı zamanda da son bir yıllık getirilerine baktığımızda bir yıllık getirisi %63'e yakın ve bunun diğer hisse senedi fonlarının biraz daha üzerinde olduğunu, yani sıralamada iyi olduğunu biliyoruz. Hem sebeplerine bakarız hem de seçmemdeki sebeplerden bir tanesi buydu. Tabii ki ne yapıyoruz? Fonu gördük. Tanesi 979 liraymış. Ala bastığımız zaman buradan kaç tane alacağımızı yazıyoruz. 2 tane, 3 tane, 10 tane alalım mesela biz. 10 tane aldığımızda 10.000 lira verdiğimizde bunu alıyoruz. Valörünü falan söylemiştim. 1,5 önce yaptığımız için bu fon yarın itibariyle hesabımıza geçecek. Şimdi bir taraftan da yine az önce söylediğim daha detaylı analizi de fon analiz info yatırımın altında da görmek mümkün. Fiyat falan aynı zaten. Fon büyüklüğü gördüğün gibi 7 milyar, 40 bine yakın yatırımcı sayısı ve burada şeyi de söylemekte fayda var. Fon yönetim ücreti, fon gideri burada diğer fonlara göre bir tık daha yüksek. 3'ün üzerinde. Bir de şunu söyleyelim. Buradaki getiriler var ya. Şimdi mesela şuradaki getirileri görüyoruz. Az şuradan bakalım. Bir yıllık getirileri, haftalık getirileri vesaire. Buradaki getiriler fon işletim ücreti düşülmüş haliyle var. Onu da söyleyeyim. Bir tane soru gelmişti bununla ilgili. Onu da cevaplayalım. Güzel bir soru. 3.2 mesela yıllık fon yönetim ücreti var. Ben bir hafta tuttum fonu, 10 gün tuttum. Ne kadar ödeyeceğim diye soruluyordu. O 10 bölü işte yılda 360-365 gün neyse onu bölüyorsun. O kadarlık kısma denk gelen fon yönetim ücretini ödüyorsun. Yani %3 gibi bir ödeme söz konusu değil tabii ki. Risk 1 ile 7 arasındaydı ya, bu fonda 6 risk değerine sahip. Yani oldukça riskli fonlardan bir tanesi. Çünkü hisse senedi fonu olduğu için. Şimdi burada ekranda bunu göstermem lazım sana. Önemli bir şey çünkü. Bence bu Tarz uygulamaların en önemli özelliği o. Birincisi şu karşılaştırmayı görebiliyorsunuz. Mesela son bir yılda TI2 %63 getirmiş. İşte hisse senedi şemsiye fonu genel olarak %38 getirmiş. Dolar %20 getirmiş. Altın %31 getirmiş gibi bunu görebiliyorsun. Bir de daha da önemlisi, hani ben sana söylemiştim ya, her ayın ilk 6 iş gününde portföylerinde hangi hisselerin olduğunu açıklamak zorunda hisse senedi fonları diye.
Evet, hatırlıyorum.
Diğer fonlarda da var ama işte onu normalde KAP'a girip oradan bakman lazım vesaire vesaire. Bu tarz uygulamalar, Info Yatırım'ın fon analiz uygulaması gibi uygulamalar da onu sana direkt olarak gösteriyor. Bak ekranda göstereyim. Turkcell'in payı %8.41'miş. İş Bankası %7.13, Sabancı Holding %6.14, Akbank %5.72, Mavi %5.59. Demek ki ben bu fonun içinde hangi hisse senetleri olduğunu da buradan görebiliyorum. Tabii ki bu şimdi yeni ayın başında olduğumuz için KAP bildirimi geldiğinde burası da güncellenecek. Evet, haftanın gündemini toparladık. Hem küresel hem ulusal. Bir taraftan da fonları konuştuk, hisse senedi fonlarını. Bir tane de fonu analiz ettik. Önümüzdeki hafta tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Info Yatırım sundu.